Çünkü oyunumuzun ismi Invasion Strike.
Invasion Strike.
Vay, çok be güzel beraber söyledik. Bir daha dinleyelim.
Yeter.
Invasion Strike.
Invasion. <laughs>
<laughs> Oyun gördüğünüz üzere ters oynanan bir oyun.
Ters. <laughs>
<laughs> Oyunu hemen düz bir hale getirdikten sonra oyun şu arkadaki karakterimiz, şu alttaki karakterimizin böyle böyle oynayarak sağdan sola, soldan sağa oynayarak yukarıdan gelen garip yaratıkları ve garip gemileri öldürdüğümüz oyun.
Sağdan sola, soldan sağa.
Buradan touch yaptıktan sonra oyunu böyle size oynasam daha iyi göreceksiniz ama maalesef oyunu iyi oynamak için
Yok yok, daha iyi görmeyecekler. Göstermek için iyiydi, böyle daha iyi.
eyvallah. Gördüğünüz üzere yukarıdan gelen yaratıkları ve gemileri bir şekilde,
Oyun Atari'de küçükken oynadığımız bir oyuna benziyor derken beceremedin.
evet, gördüğünüz üzere zaten anında patladım yani hani.
<laughs> Değil mi? O oyun neydi oyunun adı? Hatırlamayanlar için.
Space Invaders.
Ki çok kendisi bayağı güzel bir oyun.
Evet. Şu tepeden gelen şapkayı da aldıktan sonra bir şey...
Oo!
Oo!
Oo, dünya şampiyonu.
Saldır!
Abi.
Saldırın durmadan.
Durmadan bu taraftar arkanızda her zaman.
Bu taraftar arkanızda her zaman.
Cimbom'a
Mama!
Rahat yok.
rahat yok. Sami Yen'de.
Lay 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 lay. Lay lay lay.
Ben Beşiktaşlıyım. Hemen olayı düzenliyorum
Ben de Beşiktaşlıyım.
Dünya yıldızı Cimbom'a 5 yıllık imza attığı için mecburen Galatasaraylı.
yani. Gördüğünüz üzere Quaresma'yı da Porto'ya kaptırdıktan sonra
Ben de Galatasaraylıyım gururla.
Abi o çok kötü oldu.
bu oyunla ilgili anlatacağımız aslında pek de bir şey yok. Bu oyun yukarıdan gelen gemileri vurduğumuz, gelen ufacık zımbırtıları aldığımız,
Görüntüler çok hoş duruyor ya o mermilerin çıkışı.
Merthan 4 yılan beslemişsin, doğru mu?
4 yılan besledim. Hatta 3'ünü de koynumda besledim. Koynumda bunca sene 4 yılan beslemişim.
Oo, yılanlar 5'e mi çıktı? Yok, yine 4 yılan.
Hatta böyle hareketlerle, şöyle hareketlerle de
Oh yeah man.
Oo, dünyaya yaydı.
Sana puanım 9 kanka. Sana puanım 9.
operasyonu, kanka dediğin için kovulduğunu biliyorsun değil mi?
Yalnız bu onun oyunu çok kolaylaştırmıyor mu
Kanka
Ama
Merthan?
kelimesi Türkçe'ye
kolaylaştırıyor ama önemli olan onları zaten yakalayabilmek. Bak öldü.
Ha.
öldüm. Bu oyun
Kolay değilmiş demek ki böyle.
Ya çok kolay geldi bana.
gördüğünüz üzere kısa ve öz, 1,5 dakikada anlatılacak.
Habire böyle.
İsmi neydi ismi?
Oo.
Neydi? Invasion Strikes.
Invasion Strike adını verdiğimiz bir oyun. Multiplayer
.com .tr.
.com.tr adresinde böyle oyunları incelemeye devam edeceğiz. Edeceğiz be.
Edeceğiz, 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 edeceğiz.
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 Manyak.